VS atıyoruz.
Yanımızda tanımadığım bir gerizekalı var.
Ne oluyor?
Evet, 4 kişiyiz.
Ah. Sınırsız ulti mi açtın?
Sana ne?
İnşallah sınırsız ulti açmışsındır.
Hadi hazır ver.
Evet arkadaşlar, ben artık bütün videoyu da 10-11 dakikada bitireceğim. Evet, sen neden diye sorma. Siz neden diye sorabilirsiniz, o sormaz.
Ben biliyorum zaten.
Niye? Niye?
Çünkü hemen video çöp oluyor.
<laughs>
Oğlum sus da hadi hazır ver gerizekalı arkadaşlar, bu hazır verme satacağım ben.
Vermiyor, aç şunu ya. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir abone olun da para kazanıp şu telefonumu düzelteyim ya. 500 yayık.
Hazır ver hadi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey. Sınırsız açık değil arkadaşlar. Bunu alacağını biliyordum. <laughs> Ortadaki yükleri dalmayın zaten. Yükleri de sayılmıyor.
O ne vuruyorsun ya?
Oo Yusuf kanka.
O burada hile var.
Yo.
Oğlum.
Ne?
Kıymadan vuramayız.
Yo, adam bilmiyor ki bunu. <laughs> Artık yok öyle.
Söyle.
Söyleyemem vallahi.
Söyle.
Söylemeyeceğim hadi. Allah Allah.
Tamam o zaman çıkıyorum. Allah Allah.
Hayır. Kırmadan vurmak diye artık bir kural yok. Git o zaman, niye ortaya dalıyorsun ki sen? Mal mısın?
O adam kim? O.
Ne bileyim. Bu karakterimi alsam ama saplarım ki. Lan bot değil. Koyayım seni.
Feline good.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi botlar ne alır? Kit alır.
Oh, did I smell tuna?
İnşallah şu beş az düşmüyordur.
Adam aldım, adam aldım, adam aldım.
Claws of love.
İkimiz 5'i 5'e kaldık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebek gibi ağlıyor. Çünkü benim bir yüküm vardı, onun yoktu. Onun hiç yükü yoktu arkadaşlar. Bir yük. Nasıl? Arkadaşlar bunun videolarına dislike atın.
Hayır, yere katın.
Arkadaşlar ben hepsine dislike attım, siz de bununkine dislike atın.
Adam çıktı.
Lan aa, korkak.
Ama saplayacaksın ki aga. Saplayacaksın ki.
He çık lan çık çık, o bizi çağırıyor. O bizi çağırıyor, çık. Ne diyor? Arkadaşlar ben Ahmet Kayra'yı çağırmıyorum. Biz ikimiz oynayacağız, sen git tek başına.
Hayır.
Hazır verdim ben. Hadi lan, bu da hazır verdi. Tamam biz oynuyoruz valla. Arkadaşlar bu tek başına kaçsın.
Tamam.
Aa bu hesap çok... Aa bu çok, çok güzel abi.
Ya beni de çağır.
Onu nasıl çağırayım ben? Adam seni eklememiş.
Tamam o zaman sen beni çağır bari.
Çağıramam.
Niye?
O da sahibi o çocuk o.
Aman çağır bari hadi.
Ya çağıramam.
Niye?
Çağıramıyorum.
Çağırıyorsun.
Çağıramıyorum. Allah Allah. Abi şunu atın ya.
Evet, evet arkadaşlar yendik.
Arkadaşlar biz Ahmet Kayra'ya atma kararına vardık.
Ben niye tekiyim?
Bakayım. Yo değilsin.
Hı, tekiyim.
Değilsin.
Tekim.
Yo işte değilsin oğlum. İki kişisiniz.
O zaman karakteri gözüküyordu.
Karakteri gözükmüyor çünkü savaşçı seçiyor. Allah Allah. Ne olacağımı buldum.
Nasıl ultisi olsun?
Biraz buldum. Hadi oğlum arkasını bekliyorum koyayım. Bizim takımda da kural var. Hatta iki tane.
Babam geldi. Babam geldi.
Hadi lan hazır verin.
Hadi. Çete mi yazıyor?
Hazır. Ağlamayın.
Bir yasak demiştin.
Oh, bana ne?
Ya Bibi yasak demiştin.
Tabii oynayacağız. Ne yapacağız?
Bibi yasak demiştin.
Ağlamayın. Yo değil ki artık.
Ağlamayın ya. Sus ağlamayın haberin olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sakladık.
Yasak demiştin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sakladık ve ağlıyor. Arkadaşlar ağladı gördünüz. Hemen fengimizi alalım.
Açtım sesi.
Aa, ikimiz aynı takımdayız. Otis aldım ben. <laughs> Sen de bir bak.
<laughs> Sapladık. Hadi be. Biraz seveyim.
Haydi amına koyayım amına.
Hadi be. Şu çocuk da bir...
Ay. Bir savaşçı da seçemedi amına. Bu adamın karakteri yok ki.
Kanka dur.
Bu adamın karakteri yok ki.
Niye bakamıyorum? Arkadaş yakın.
Oğlum senin karakterin yok ki, sen malsın.
Benim mi?
Hayır, <laughs> diğer adam. 39 karakteri var. Bu emek hesabı yapıyor.
Ben niye göremiyorum?
Çünkü hazırdasın, hazırda olunca göremiyorsun.
O ne be? Adamın bir karakteri var. Max hepsi.
Oğlum o değil. En baştaki adam.
Patron olan.
Hı hı.
Come on, let's get physical. Physical.
Oğlum 39 karakter. <laughs>
Hazır ver hadi. Adam tek kaldı. <laughs> Yanına bot koydu. <laughs> Bilmiyor ki ben otistik aldım. Sen de bir pipi aldın.
Pipi aldım.
O El Primo olmuş ama. O nasıl yapma ya?
Evet.
Nasıl yapma ya? Bot
30. Lan bot iyi dayanıyor lan.
Bot diğer adamdan daha çok dayanıyor.
Abi. Bubble trouble. Big bubble.
Adamlar ben tamam açma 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 dur açma bir. Bak ne yapacağız biliyor musun? Bak. Şimdi hareketsiz duracağız. Bak burada benim ultim var. Adam buraya geldiğinde bak kayboldu.
Tamam at lan adamı sıçmıyor. Sen at bak sen şuraya at. Sen oraya şuraya at hadi. Oraya giremezsin. Ben de şu adamı atacağım.
Ya
Adam tamam dedim dedim dedim.
hesapladım.
Neyse biz çıkalım, ikimiz oynayalım bundan.
Oğlum oynayak lan.
Adam
Arkadaşlar çok az kaldı videonun bitmesine.
ben geri geldim valla.
Oğlum niye çıktın?
Bir dakika.
Beni çağır.
Çağırıyorum. Lan bizim takım Max lan. <laughs> 5 kişiymiş. <laughs>
Lan.
Bizim takımın Max şey Tik, Barley, <laughs> Otis, Mortis, Colt. Bak Otis Mortis.
Oğlum ben de geleceğim. Ben nasıl geleceğim?
Bir tane adamın çıkması lazım.
Oğlum nasıl ben mi?
Buna koyayım, bunlar hazır ya. O Rico olacağım.
Sevgili.
Yo. Ben gay değilim. Sensin gay.
Ya. Ben bir yaş.
Abi bir tane adam geldi ama o şey lan. Onu atsınlar. Adam çevrim dışı. Onu atarlarsa sen gelebilirsin.
Atsın.
Şunu atsalar gelebilirsin. Bu adam gibi Max. Oğlum atın şu adamı.
Oğlum seviye dışı lan. Çıkmış oyundan.
İşte çıkmış atmıyorlar.
Mal ya.
Söyleyeyim at.
Mortis Incredible.
Tam geldi lan adam. Hay. Üf, başladık ya. Ve zaten o adam bir daha çıkacak ki. Lan savaş topuymuş. Neyse ben Rico'yum. İmparatorum ben. Oha lan kaç kişi aldı? Hiç kimse.
Arkadaşlar, videomuz bitmiştir.
Arkadaşlar, ağladığı için bitirdi videoyu.
Hayır, süreyi geçmiş. Herkese bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese Bye bye.
Dislike atmayı unutmayın.
Like atın, like, dislike değil.
Dislike, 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 dislike.
Dislike değil, like, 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 like.